Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'a fark etmediğimiz detaylara bakıyoruz. Kaç detay olduğunu bilmiyorum. Sizinle beraber bildiklerime bakacağım. Şöyle bir gezinelim şimdi. <laughs> Bu ne biçim ses lan? Dur dur. 8-bit'e bakın arkadaşlar. Yine bakın. Ekranı değişti. Bu defa da aynen bozuk bilgisayar ekranı gibi. Nasıl yani? Bozuk bilgisayar ekranı aynen onun gibi çizgiler geçiyor. Pardon. Arkadaşlar bakın. Burada arkadaşlar bir detay görüyorsunuz. Söyleyin yani önceden 10 saniye veriyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dur lan, yanlış yaptım. Arkadaşlar bakın. Hiç bak. Gale geldiğinde yanlış girdim konuya. Bakın arkadaşlar, Colette'de böyle bir şey yazmıyordu. Bu güncellemeden sonra bakın ne yazıyor. Brawl Pass ile açılabilir veya kutulardan çıkar. Gale geldiğinde böyle bir şey denmedi. Arkadaşlar Surge geldiğinde de denilmedi. Colette geldiğinde de denilmedi. Bu güncellemeden sonra yani eklenen enteresan bir şeylerden biri. Şimdi arkadaşlar burada da size bir şey göstereceğim. Bu tam detaya giriyor mu ya? Ya haberler haberler lan, haberler lan. 2 saat bizi şimdi bakın burada da bekletecek. Ben yani küfredeceğim en sonunda. Bakın burada ne yazıyor? Gelecek aksesuarları siz seçin. 7 gün önce bu paylaşılmış. Bunun üzerine arkadaşlar Carl'ın aksesuarı geldi. Brock'unki geldi. Sprout'un gelmedi. Nita'nın gelmedi ama yalnız arkadaşlar burada unutulan bir isim var. Aksesuarların en yenisi kimde vardı lan? Ulan harbi karıştırdım ha. Ulan. Gelecek aklıma ya, gelecek. Aynen. Yok yok yok. Eksik yok. Ama burada Nita diyor. Sprout diyor. Bakalım arkadaşlar. Nita'ya bakalım bir. Nita.
Bir aksesuar. Sprout. Bir aksesuardır diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, burada benim size yansıtmak istediğim ayrıntı şudur ki aksesuarları siz seçin diyor. Yani adlandırarak seçme değil falan filan, öyle yani seçme ayrıntılarına girmeyin. Öyle dediklerine bakmayın arkadaşlar. Öylesine yazıyorlar. En çok kim ne vermiş. Yani millet arasında rekabet olsun diye yapıyorlar arkadaşlar bunu. Aksesuarları kendileri seçiyorlar yani. Buradan arkadaşlar bakın enteresan bir şey gördüm arkadaşlar. İlk arkadaşlar bir ana hesabıma geçeyim. Ondan sonra ana lan gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Dur bakayım. Görev geldi mi lan? Ona bir bakayım. Sonra geçeceğim ses. Yok. Doğru düzgün görev yok. Yok arkadaş. Doğru düzgün görev yok ama yine de yapacağız. Yapacak bir şey yok. Şuradan zaten beleş 200 katlayıcı. Katlayıcı, katlayıcı, katta katta. Oo, katlayıcı da var. Buradan 400 geldi diyelim. Değil mi? Her kademe 600 diye desek. 400 oradan geldi. Buradan 300 tane sayalım. 300 küsür. Ne yaptı? 700. 700. 800, 975. Evet. 1025, 1225. Zaten arkadaşlar 30 yani bir yerden gelir. 1250 diyelim. 1350, 1450 puan geliyor. 1450 de 6, 12. Yine büyük kutuya kadar gelebiliyorsunuz. Neyse, lafı çok uzattım. Geçiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ana hesabıma geçtim size bu detayı göstermek için. Arkadaşlar. Şimdi bakın, klanda bizimkiler şöyle bir şey yazdı. Ben oradan gördüm. Burada bakın yazmışlar ki dur dur ya. Harita oluşturmuşlar. Kulüpteki kimler varsa da ona evet hayır basmışlar da. Nasıl ben oluşturdum. Gönder kısmından bakın. Daha önceden oluşturduğum harita var. CDD gönder dedim. Gönder limiti uğraştı. Az önce gönderdim, buradan belli oluyor. Gönderdim. Acaba kulüpte mi gözüktü?
Arkadaşlar. Yani abi git. Şimdi arkadaşlar size Brawl Pass'ten de Brawl Pass demişim. Neydi ya? Neyse. Brawl Talk'tan da detaylar geliyor. Brawl Talk demişim, kusura bakmayın. VKBRL. This is normal diyordu. Şimdi bir yağmur sesi eklenmiş. We already told you. Burada tam olarak ne söylüyor? Onun bir çevirisini yapıp bana mesaj atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Altına gösterirseniz çok sevinebilirim. Bir de bu ne anlama gelirse oradan çözmeye çalışırız arkadaşlar. VKBRL bitti diyenler çok var. Ama VKBRL hala devam ediyor arkadaşlar. Buradan ne yazalım? Neydi lan? Brawl Talk dedim buradan. Brawl Talk. Frekans hızı da çok az. Ama birdenbire artıyor. Yazından herhalde artıyor. Onu tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. VKBRL'de yani böyle B'leri <laughs> dedim. VKBRL'ye arkadaşlar yeni böyle bir şey gelmiş. Yeni yamayla beraber. Böyle arkadaşlar şunu sizle beraber yapmak istiyorum. Brawl Stars mesela bir dahaki Brawl Talk'ı belli oldu. Sonra belli olduktan sonra ne dedi? Bakım molası. Ondan sonra bakım molası verir vermez YouTube'a gidip arkadaşlar tam olarak şey neydi ya? Şey yazın işte. VKBRL. Yeni karakteri zaten bilmeyenizin olduğunu zannetmiyorum. 720 piksel yayın verebiliyor.
Şunu artık versin ya.
Holiday, getaway.
Brawl Pass Season 4.
Right, there's no time for songs because we have Brawl Talk.
Let's go. Arkadaşlar şuradan bir şey geliyor. Tam olarak ne olarak gördüğünü arkadaşlar, ne olduğunu orada görürseniz bana lütfen söyleyin arkadaşlar ne olduğunu. Ona göre söyleyen kişi kimse onun adıyla beraber onunla beraber isterse
Brawl Pass Season 4 is called Holiday Getaway.
video yapabilirim.
They
Bu sürekli kesiliyor ya. Neyse arkadaşlar. Uzun lafın kısası, detay videosu kasmasa daha güzel olurdu. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.